Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün de sizinle parkur çalışması yapacağız. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. Ama ondan önce yürüyüş çalışması yapacağız. Ördek yürüyüşü yapacağız. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlayalım. Ellerimizle bileklerimizi tutuyoruz. Çömeldik, bileklerden tuttuk ve yürümeye çalışıyoruz. Biraz zor ama yapabilirsiniz. Evet. Güzel. Yerime geri geldim. Bir daha yapıyorum. Çömeldim. Bileklerden tuttum. Dengeyi sağla ve yürü. Güzel. Evet. Harika. Evet. Şimdi ayağımı öne doğru uzatıyorum. Dizim yerde. Elimi bacağımın arasından geçirip tersten tutmaya çalışacağım. Evet. Şimdi diğer ayak, dizim yerde, ayağım önde ve geçirdim. Güzel. Engel oturuşu. Parmağımın ucundan tutmaya çalışıyorum. Güzel. Diğer ayak. Tuttum. Çok güzel. Şimdi parkurumuza geçebiliriz. Parkuru size anlatacağım. Şöyle anlatayım çocuklar. Öncelikle şuradan başlıyoruz. Yere üç tane, tabii Zeynep bize eşlik edecek. Yere üç tane yastık yerleştiriyorum. Yastıkların arasından sıçrayarak, tek tek sıçrayarak geçiyoruz. Şurada iki tane sandalyemiz var. Sandalyemizin arasından yılan sürünmesiyle geçiyoruz. Evet, burada da havlu rulolar var. Onların sağından ve solundan sıçrayarak hedefimiz olan toplara ulaşıyoruz. Toplarımızı alarak aynı şekilde ruloların üstünden sağdan ve soldan sıçrayarak bu sefer buradaki engellerin üstünden geçip buradaki yastıkların üstüne basarak mavi kabın içine topumuzu bırakarak koordinasyonumuzu tamamlıyoruz. Hazırsak Zeynep başlayacak. Evet. Hazır mısın Zeynepçiğim? Başlayalım. Aralıklı, evet, çok güzel. Yılan sürünmesi. Harika. Evet. Bir sağından bir solundan. Evet, sıçra güzel. Üstüne basmıyoruz tabii ki. Güzel. Buradaki engel. Toplarımızı aldık.
Sıçra, sıçra, sıçra ve sıçra. Üstünden geçtik. Çok güzel. Topları düşürmüyoruz bu arada. Buradaki engellerin üstüne basarak topları içine yerleştiriyoruz. Harika. Aferin Zeynep. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.